Onu al yeni gönder brr, kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda brr.
Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyorsun lan bacırık?
Oğlum bugün anneler günü. Anneme hediyeler hazırladım.
Lan bugün anneler günü mü? Unutmuşum lan ben hediye almayı.
Ben hediye paketi almaya gidiyorum. Sen bunlara göz kulak ol, tamam mı?
Tamam abicim, bakarım. Anacığım, anneler günün kutlu olsun. Sana hediyeler aldım.
Çok teşekkür ederim anneciğim. Allah Allah. Oğlum abin nerede?
Bilmiyorum ki anne, en son dışarı çıkmıştı.
Dışarıya mı çıktı? Gel bir bakalım hadi. O ne lan? İyi haller olsun. Bismillah. Ne yapıyorsun lan sen burada?
Anne sokağa çıkma yasağı var ya, ben de kamufle oluyorum.
Arkadaşlar stüdyoyu merak edenler olmuş. Biz videolarımızı burada çekiyoruz. Birazdan da Yes No videosunu çekeceğiz. Yarın YouTube kanalımızda.
İzlemeyi unutmayın.
Anne bir kola getirir misin?
Alın şu kolayı için, sakın dökmeyin, bak misafirliğe geldik.
Ne yaptın lan sen?
Lan ne yapacağız?
Ne yaptınız lan siz, kolayı mı döktünüz?
Yok anacığım, ne dökülmesi, biz oturuyoruz.
Ben bir su içip geliyorum.
Bu ne ya? Mağazalarda hiçbir şey bulamadım ya.
Anne bu senin bulmamış halin mi?
Oğlum güneş kremini yengem istemişti, verdin mi?
Güneş kremi bitmişti. Ben de içine zeytinyağı döktüm.
Ne yaptın lan sen? Ne yaptın?
Aha annem geliyor.
Anne iyi güneşlendin mi?
Oğlum bu güneş kremi ne kötüymüş. Her yerimi yaktı. Yürüyemiyorum. Çok komik bir olay yaşadım. Annemgilin kedisi elime saldırdı.
Evet.
Şu halime bakın.
Arkadaşlar olayı görmeniz lazım. Anne nasıl bağırıyor?
Bağırırım tabii. Bırakmadı kolumu.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Şikrim Pablo.
Triple like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope, chop tree with the Draco, Draco. On the triple like.
Oğlum arabanın anahtarı nerede bulamıyorum.
Ana çocuk Rus kızlara yazıla yazıla Rusçayı çözdü.
Herkesin her zaman oyuncağı vardır. Küçükken bebeklerle oynarsın. Büyüyünce arabalarla. Hadi bakayım.
Bunu al yeni gönder pırr, kardeşim helikopter pat pat yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda pırr.
Aa. Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun burada?
Oturuyorum.
Otur. Da gel içeride otur.
Oturmam.
Oturma. Çay söyleyeyim mi, içer misin?
Olur, içerim.
Olur, söylerim. Burada böyle oturacaksın yani ha?
Oturacağım.
Yağmur yağarsa?
Yaz.
Yağsın. Ben söylüyorum o zaman çayı.
Olur, içerim.
Olur, söylerim.
Oğlum abin nerede? Sabahtan beri yok.
Ne bileyim anne, birileriyle geziyordu daha yeni.
Birileriyle mi geziyordu? Yürü gel bir şuna bakalım. Oğlum neredesin? Sabahtan beri seni arıyoruz. Ne diyorsun oğlum sen?
Ne yapayım anne, Ruslarla geze geze Rusçayı söktüm.
Allah cennet kokusunu dünyaya göndermiş. Adını evlat koymuş. Evlat. Evlat kokusu.
Arkadaşlar Salim'le iddialaşmıştık. Benim boyum 1.68. Salim bana dedi ki 1.63.
1.40.
Şimdi hemen bakıyoruz.
Arkadaşlar şimdi 1.63 çıkacak, bak rezil olacak. Arkadaşlar ben fişi çıkartacağım, bırak. 1.64 <laughs> Terlikle bir de 1.64.
Mithat aslanım bunlardan seviyor mu bak? Ha? Bak. Aa çok seviyorum abi ben. Ha, o zaman git bakkaldan al. Ben de seviyorum da ondan.
Abo. Kız Allah'tan korkun, peygamberden haya edin.
Bir ejderha gibi bir şey gördüm, bir malumatınız olsun. Ejderha.
Arkadaşlar kolumu bu hale getiren kedi bu. Şanslı. Korkuyorum arkadaşlar, yemin <laughs> ederim korkuyorum. Çok fena. Şunun surata bakar mısınız? Bak bak, ay. Yanaşamıyoruz. Korkudan yanaşamıyoruz. Gidin. Salim'le Kuzey'i biraz delirtelim, ne dersiniz? Ne yapıyorsunuz lan? He?
Beni mi çekiyor?
Yok.
Ben de canlı yayın yapıyorum zannediyorum.
Kuzey. Kuzey. İyice zıpla, zaten cücesin. <laughs> Hele şunun tipe bak.
Annemin boyu.
Yandı. Salim Cennet Mahallesi'ndeki Aliş'e benziyorsun lan. <laughs> Arkadaşlar Erdem'in gözlerine bakar mısınız? Şoka gireceksiniz. Erdem bir yap bakayım gözlerini. Ay şoka girdim ya. İnanmıyorum. Erdem ben de gözlerimi yapayım mı?
Yap.
Bak. <laughs> Çok güzel yapıyor. Seni seviyoruz Erdem. Kendine iyi bak, tamam mı?
Görüşürüz.
Adın ne?
Sana ne?
Nasıl sana ne? Adın ne?
Sana ne?
Nasıl sana ne?
Sana ne? Sana ne? Bana ne? Nane ne?
Abo. Abo. Kız Allah'tan korkun, peygamberden haya edin.
Yine bu gece savaş var. Savaş var ama bir damla kan dahi akıtmadan bir savaş var.
Hadi gidelim.
Nereye?
Birilerinin zoruna.
They call me the plug like I'm the Zanny man. Run up on a nigga, catch a body bag. Sway on a nigga, bring the swag back. Fucking with a thotty, got.